Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin hedefi Timber. Fenerbahçe ile adı geçen Hollandalı yıldız orta saha oyuncusu Quinten Timber için Avrupa'da büyük transfer savaşı var. Hollanda basındaki bilgilere göre Quinten Timber için Fenerbahçe bir süredir temasları sürdürüyor ve Ocak ayında makul bir bedelle transferi bitirmek istiyor. Sarı lacivertler kontratı sene sonunda bitecek olan Hollandalı futbolcu için hem kulübüyle hem de futbolcunun menajeriyle temaslarını kesmiyor. Sene sonu bedavaya ayrılacak Timber için Fenerbahçe Feyenoord'u makul bir bonservis bedeline ikna etmek istiyor. Önceliği kontrat uzatmak olan Feyenoord cephesi ise futbolcuyu bedava kaybetmek yerine bonservis bedeli kazanmayı da bir opsiyon olarak tutmak istiyor. Feyenoord ise kontratı sene sonunda bitecek olan Timber ile bir yıldan uzun zamandır kontrat görüşmeleri yapıyor. Ancak Hollanda devi yıldız futbolcusunu şu ana kadar yeni mukavele konusunda ikna edemedi. Timber'ın durumunu yakından takip eden kulüpler arasında Fenerbahçe dışında Almanya'dan Borussia Dortmund ve Leverkusen, İtalya'dan Juventus ve Milan, İngiltere'den West Ham United ve Manchester United ismi var. Piyasa değeri otuz milyon euro olarak gösterilen merkez orta saha oyuncusu bu sezon oynadığı on dört maçta iki gol kaydetti, bir gol pası verdi. Timber iki bin yirmi iki yazında Utrecht'ten yedi milyon dört yüz bin euro bonservisle Feyenoord'a gelmişti. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe Feyenoord forması giyen Quinten Timber'ın şartlarını sordu. Timber için Cuma gününden sonra daha net konuşacağım dedi. Öte yandan yine gazeteci Reşat Can Özbudak'ın iddiasına göre Fenerbahçe'de transferden sorumlu bir yönetici şu anda Hollanda'da Fenerbahçe transfer çalışmalarına başladı. Sabuncuoğlu sekiz numarayı hep önemsiyor ve öne koyuyordum. Fenerbahçe yönetiminin aldığı kararla sekiz numara konusu ne kadar önemliyse santfor konusu da o kadar önemli hale geldi. Fenerbahçe devre arasında bir santfor almak istiyor, birden fazla aday var ifadelerini kullandı. Yağız Sabuncuoğlu Fenerbahçe yönetimi uluslararası bir scout ekibi kurmak istiyor. Bu doğrultuda Feyenoord'da görev yapan ve Bayer Leverkusen deneyimi de bulunan Alex Ruiters'e teklif yapıldığı ifadelerini de kullandı.